23 Nisan size ne ifade ediyor?
Mutluluk.
Türkiye'de çocuk olmaktan mutlu musunuz?
Evet.
En sevdiğin yemek nedir?
Pizza.
Okulu seviyorum.
Evet.
23 Nisan size ne ifade ediyor?
23 Nisan bana ne ifade ediyor? Çok karmaşık bir soru ya. Gerçekten öyle. Ne bileyim, cumhuriyet, özgürlük.
Türkiye'de olmaktan mutlu musunuz?
Evet, tabii ki de mutluyum.
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Tabii ki de seviyorum.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Türkiye'de olmaktan memnun musunuz?
Şu an değilim.
Neden?
Neden değilim? Bak şöyle insanlara şöyle bakan bak gülen var mı? Ne hale getirdiler ülkeyi? Atatürk bile şimdi kalkacak tekrar kahrından bir daha ölür. Buyur devam et.
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Aa, o olması keşke bir daha dünyaya gelse. Gelse bu şimdikilerin hepsini keser. Baştan başlar, en baştan. Gülüm bak.
Kahrından ölür demiştiniz, kesemez ki.
Karnına niye öyle biliyor musun? Benim bıraktığım ülkeyi ne hale getirmişler. Yolsuzluklar, şunlar, bunlar artık saymakla tükenmiyor. Ben köylü çocuğuyum, ben dağlıyım bak. Köylerde kimse yok. Her taraf kernetler. Devam et gülüm.
23 Nisan size ne ifade ediyor?
Ah bizim çocukluğumuzda vardı öyle şenlik. O 23 sene böyle bayramları böyle dört gözden beklerdik. Gülerlerdi, oynarlardı. Şimdi yok. Şimdi bir dilim ekmeğe çocuklar dahi perişan muhtaç böyle. Var mı gülen şöyle bak. Haklı şöyle gülen var mı? Bunların çoğu da ya işi vardı ya şey ya hava almak için evde kapalı kala kala. Herkes artık hırsız olmuş, yandaş olmuş, yumdaş olmuş. Tamam mı gülüm? Ne istiyorsun sorabilirsin.
Tamam, teşekkür.
Çocuklar bayramını ifade ediyor. Çok güzel.
Türkiye'de olmaktan mutlu musunuz?
Mutluyum.
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Doğrudur, seviyorum.
Merhaba.
Merhaba.
23 Nisan size ne ifade ediyor?
23 Nisan bana ne ifade ediyor? Ulusal ve Egemenlik Çocuk Bayramı. Çocukların çok dolu dolu, mutlu, güzel bir bayram geçirmesi. O geliyor aklıma. Ayrıca ben de 23 Nisan'ı böyle geldiğinde okul zamanlarımda çok seviniyordum. Böyle işte etkinliklerde bulunuyorduk, şiirler okuyorduk vesaire. Çok hoşuma gidiyordu. Böyle çocuk bayramı, bütün çocukların mutlu olmasını, bayramı içten kutlaması. Onlar geliyor aklıma.
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Tabii ki de seviyorum. Ulu Önder Atatürk. Yani baş öğretmenimiz, baş kurtarıcımız. Atatürk'ü sevmeyen zaten kimse olmadığını düşünüyorum. Varsa da <laughs> Bilemiyorum yani.
Türkiye'de olmaktan mutlu musun?
Tabii ki de çok mutluyum. Türk vatandaşı olmaktan da çok mutluyum. Atatürk çocuğu olmaktan da çok mutluyum. Bize bahşedilmiş en güzel şey diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
23 Nisan size ne ifade ediyor?
Bana ne ifade ediyor? Çocukları yani. Bana çocukları ifade ediyor. Sizin gününüz olduğunu.
Atatürk'ün size hediye ettiğini.
Evet.
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Tabii ki seviyoruz.
Tabii ki.
Türkiye'de olmaktan mutlu musunuz?
Ekonomik olarak hayır. <laughs> Ama coğrafya olarak evet. Evet.
Türkiye'de olmaktan mutlu musunuz?
Hayır.
<sighs> Atatürk'ü seviyor musunuz?
Tabii ki sonuna kadar.
23 Nisan size ne ifade ediyor?
Çocukların bayramı, Atatürk'ün size hediye ettiği bir bayram. Kutsal bir bayram.
Siz de keyfini çıkarın.
Teşekkür ederim.
Ki geleceğin gençlerisiniz siz.
Biz teşekkür ederiz.
Merhaba canım. Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim canım benim. Geleceğin varlıkları sizsiniz. 23 Nisan sizin için kurulmuş. Bu ülkeyi bir gün gelecek siz yöneteceksiniz. Değil mi?
Evet. Aynı şeyi düşünüyorum.
Onun için daha başarılı ol. Okulunda daha aktif ol. Her yöne annene babana saygılı ol. Ülkeni sev, bayrağını sev. Bu ülke bizim ve gelecek sizin için olsun. Tamam mı?
Tamam.
Var mı sorun başka?
Var.
Heh.
23 Nisan size ne ifade ediyor?
Bize ne ifade eder? Demokrasinin gelişi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu, çocukların yeni bir bayram kavuşması. Geleceğimizi temin eden çocuklarımız için. Atatürk'ün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurması, çocuklara bayram hediye etmesi.
<laughs> Atatürk'ü seviyor musunuz?
Tabii Atatürk bu ülkenin en büyük varlığıdır. Atatürk olmasa bizler bu cumhuriyet bu olmazdık. Siz de Atatürkçü olun, Atatürkçü bir nesil olun inşallah.
Türkiye'de olmaktan mutlu musunuz?
Tabii mutluyum. Bu ülke benim vatanım.
Teşekkür ederim.
Ben de başarılar diliyorum. Haydi hoşça kal. Haydi 23 Nisan kutlu olsun size.
Birkaç sorum var. Onları sormamı ister misiniz?
Sor biliyorsam söylerim.
23 Nisan size ne ifade ediyor?
Ya Atatürk'ün tabii Egemenlik Çocuk Bayramı.
<sighs> Türkiye'de olmaktan memnun musunuz?
Olmaz olur muyum? Ana vatanım, Türkiye'm çok seviyorum.
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Seviyorum, çok seviyorum.
Teşekkür ederiz. 23 Nisan ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bence çok güzel bir şey böyle şenliklerin, mesela şenliklerin güzel olması, ücretsiz olması, bütün çocukların girebilmesi bence çok güzel bir şey.
Peki Atatürk'ü seviyor musunuz?
Evet.
Türkiye'de olmaktan memnun musunuz?
Evet.
Teşekkür ederiz. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
23 Nisan ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Nasıl yani?
Yani size ne ifade ediyor?
Yani ben çok mutlu olurum 23 Nisan için.
Peki Atatürk'ü seviyor musunuz?
Evet.
Türkiye'de olmaktan memnun musunuz?
Evet, çok memnunum.
Merhaba.
Merhaba.
<sighs> 23 Nisan size ne ifade ediyor?
<laughs> Yani çocukların eğlenme amaçlı olduğu bir şey yani herhalde.
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Evet, tabii ki de.
Türkiye'de olmaktan memnun musunuz?
Evet.
<laughs> Merhaba.
Merhaba canım.
23 Nisan ile ilgili neler biliyorsunuz?
23 Nisan'ın size çok büyük hediye olduğunu biliyorum. Sizin için çok güzel bir bayram olduğunu biliyorum. İnşallah sizin için her zaman iyi olsun, her zaman güzel olsun. Güzel günleriniz olsun inşallah.
Peki Atatürk'ü seviyor musunuz?
Evet.
Türkiye'de olmaktan memnun musunuz?
Evet.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Merhaba.
Merhaba.
23 Nisan ile ilgili neler biliyorsunuz?
Çocuk günüdür, yani kutlanır, çocuk günüyle kutlanır. Ve
Öbür sorumuza geçelim isterseniz.
Tamam.
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Seviyorum.
Peki Türkiye'de olmaktan memnun musunuz?
Evet.
Teşekkür ederiz. Merhaba.
Merhaba.
23 Nisan size ne ifade ediyor?
Çocukların bayramı olduğunu ifade ediyor. Çocukların kendini ifade etmesi, mutlu bir günü.
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Böyle bir soru olmaz ki. Atatürk'ü tabii seviyoruz, sevmez miyiz?
<laughs> Severiz.
Evet. Başka?
Türkiye'de olmaktan memnun musunuz?
Tabii ki vatanımız, toprağımız. Tabii ki Türkiye'li olmaktan mutluyuz, evet.
Merhaba.
Merhabalar.
23 Nisan ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
23 Nisan ile ilgili ne düşünüyoruz? 23 Nisan Çocuk ve Egemenlik Bayramı'dır. Yani çocukların eğlencesi için, oyunu için, okullarda gösteri için. Çocuk bayramı yani bütün Türkiye 23 Nisan Çocuk Bayramı. Kutlamalar olur okullarda, eğlenceler olur çocukların eğlenmesi için.
Peki Türkiye'de olmaktan memnun musunuz?
Valla memnunuz da şu anda sıkıntılı biraz ya.
Valla memnun değiliz. Herkes yolunda.
Ya orası öyle.
Çalan çalana.
Şu anda Türkiye'nin ekonomisi gerçekten çok kötü.
Peki, teşekkür ederiz. <laughs> 23 Nisan size ne ifade ediyor?
Ulusal Egemen Çocuk Bayramı, çocukların eğlencesi. O kadar yani.
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Evet.
Türkiye'de olmaktan memnun musunuz?
Memnunum.
Tamam, peki, teşekkür ederiz. Merhaba.
Merhaba.
Türkiye'de olmaktan memnun musunuz?
Evet.
Peki sizce Suriye mi daha güzel yoksa Türkiye mi?
Türkiye'li. Türkçe.
Türkiye'yi daha mı çok beğeniyorsunuz? Tamam. Peki Atatürk'ü seviyor musunuz?
Evet.
23 Nisan size ne ifade ediyor?
Yani böyle bayram, bayram gibi.
Tamam. Teşekkür ederiz. Merhaba.
Merhaba.
23 Nisan size ne ifade ediyor?
Çocukların eğlendiği bir yer.
Çocukların eğlendiği bir bayram, şenlik.
Şenlik. Atatürk armağan etti bize. Cumhuriyet ilan edildi o zaman.
Tamam. Atatürk'ü seviyor musunuz?
Evet.
Türkiye'de olmaktan memnun musunuz?
Evet.
Peki, teşekkürler. 23 Nisan size ne ifade ediyor?
23 Nisan çocukluğumu hissettiriyor. Çocukları hissettiriyor.
<laughs> Türkiye'de olmaktan memnun musunuz?
Çok çok mutluyum. Çok çok mutluyum. Çünkü yurt dışına çıkmayan insan Türkiye'nin kıymetini bilemez.
Daha önce yurt dışına hangi şehire çıkmıştınız?
Gürcistan'a gittim, Bulgaristan'a gittim, Nijer'e gittim, Burkina Faso'ya gittim. Yabancı ülkelere gittim epey.
Peki Atatürk'ü seviyor musunuz?
Atatürk'ü çok seviyorum.
Tamam, teşekkür ederiz.
Ben de size.
Merhaba.
Türkiye'de olmaktan memnun musunuz?
Evet.
<sighs> Atatürk'ü seviyor musunuz?
Tabii ki de.
23 Nisan size ne ifade ediyor?
Çocuk bayramı, çocuklar eğleniyor falan yani.
Tamam, teşekkür ederiz. Merhaba.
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 23 Nisan size ne ifade ediyor?
Çocuk bayramı.
Neşeli bir gün.
Çocuklara armağan olan bir gün.
Türkiye'de olmaktan memnun musunuz?
Evet.
Tabii ki de evet.
Evet.
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Yani.
Zaten Kemalistim.
Teşekkür ederiz. Merhaba.
Merhaba.
23 Nisan ile 23 Nisan size ne ifade ediyor?
Yani vatanımızın şenliği işte.
Atatürk'ten çocuklara armağan edilen bir gün.
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Evet.
Evet. Türkiye'de olmaktan memnun musunuz?
Evet.
Memnunum.